Böyle çıkıyorum arkadaşlar.
Kapatıp başlattım.
He.
Ya bu tableti tutmaktan bıktım lan.
Koşuyordum. Sonra da şuraya gidiyordum. Böyle
He.
Eğer işinizi yarım ya böyle kaydırmanız varsa size de ee, nasıl la?
Ya kazayla oldu.
Ha. Neyse bu da ikinci bölüm olur değil mi?
He.
İki bölüm.
Beni dövmeyecektin değil mi?
Yo.
Bak.
Evet.
Kanka bak. Sen bütün takipçilerindeki Doğukan Topçu abone de olun, benimkine de olun bilmem ne falan ki.
Arkadaşlar.
Tamam mı?
Arkadaşlar. Doğukan'ın kanalına yani Doğukan Topçu'ya abone olun.
Doğukan Topçu değil, ben başka bir isim koyacağım. Ben sana söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam. Kötü markalı. Neyse. Bisikletin bu arada markalı değil mi Doğukan?
Evet Kron.
O yüzden markalı şeyleri göstersek de telif yeme hakkımız oluyor.
Arkadaşlar en çok cevap gelen şey de söyleyeyim arkadaşlar. Bütün yani bütün arkadaşlar bütün arkadaşlar sizin arabanız da siz zengin gözüküyorsunuz falan filan, tamam.
Arkadaşlar şimdilik
Bizim arabamız arkadaşlar, tabii biz zenginiz ya. Bizim bizim bizim
hop. Arkadaşlar bekleyin.
bana ay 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 arkadaşlar bizim araba şey Jaguar. Hatta şu an otoparkta arkadaşlar, isterseniz şimdi gidip gösterebilirim.
Gösterme çünkü telif yeme hakkım var Doğukan.
Lan arabayı göstereceğim lan, bizim arabayı.
Telif hakkı var Doğukan. Ben biliyorum markayı ve marka şeyleri veya markayı marka şeyleri gösterirsen telif telif yeme oluyor. Reklamcılar sana telif atma oluyor. Çünkü sen hem videoda hem reklam yapmış oluyorsun hem de reklamcıların yaptığı reklamı çalmış oluyorsun. Reklamcılar da telif atıyor sana. O yüzden de gösterme.
Ha.
Kuzen arkadaşlar, kuzenimin de kuzenimin de kanalı var. İsmi de ismi de Hiranur Akgün veya Hiranur Kalp. Siz yazın, bulursunuz kuzenimi. O da eğlenceli challenge'lı videolar yapıyor. Doğukan, senle bir senle bir challenge yapalım mı bugün?
Tamam ama ikinci.
Şuradaki daire, yeşil yeşil olan daire var ya hani.
He.
Oradan çıkmam. En son çıkan kazanır yapalım. Çıkmama ya çıkmama challenge yapalım. Olur bence arkadaşlar. En son.
Nasıl bir challenge söyleyeyim mi?
Ha.
Otoparkta e, iki saat geçirmek.
Hı hı. Aa, o zaman ben yedide gidiyorum.
Ne?
yedide gidiyorum ben. Böyle bir challenge olamaz ki Doğukan. Saatin de zaten yavaş yavaş geliyor.
Yani evet arkadaşlar, bu ikinci video on yedi elli dört saat saat.
Evet. İki videoyu da açacağım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdilik şu daireden çık. En son çıkan daireye en son giren kazanır yapalım. Hop, ben girdim. Arkadaşlar.